Ha işte simi, simsimi değil mi? Dün bu simsimiyi vermiştik. Aman dedik aileler. Dikkat edin, çocuklarınızı koruyun. Tabletle baş başa bırakırken bile gözünüz üstünüzde olsun. Ee, bizim e, Nedim yaptı. Nedim Bayhan bu haberin devamını getirdi. Birazdan izleyeceğiniz mesajlar var. Lütfen çocuklarınızı televizyon başından uzaklaştırın. Lütfen. Çünkü o kadar çirkin mesajlar ki bazılarını sizlerle paylaşacağız çünkü. Onları izlerken bir kez daha Simsimi denilen bu programın ne kadar tehlikeli olduğunu anlayacaksınız.
Uygulamayı kullanan, çocuğa karşı cinsel istismar suçunu işleyen yetişkinler bu suçların karşılığının hapis cezası olduğunu biliyorlar.
Dijital dünya yeni bir tehlike daha yarattı. İsmi ise Simsimi. Uygulamayı kullanan ensest ve pedofillerin hedefinde ise çocuklar var.
Cinsel içerikli mesajların atıldığı Simsim uygulaması hali hazırda her telefonda bulunan mağazalardan indirilebiliyor. Peki bu uygulama neden denetlenmiyor?
Fakat şikayet olmadan denetleme mekanizması şu anda çok aktif olmadığını görüyoruz.
Bu uygulamayı yapanlara ulaşılması gerekiyor. Bu pedofiliyle ilgili olan kısımların e, öncelikli olarak ortaya çıkarılması, ekran görüntülerinin alınması, hem iOS tarafına hem Android tarafına konuyla ilgili belgelerin ulaştırılması lazım.
Uygulama içinde biraz vakit geçirdikten sonra kullanıcılar size cinsel içerikli mesajlar atıyor. Hatta pedofili misin sorusuna biraz cevabı veriyor. Bunun suç olduğunu dahi kabul ediyor.
Bu suçun Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı sekiz yıldan on beş yıla kadar hapis cezası.
Uygulamanın yaş sınırı on yedi ve üzeri. Ancak en çok reşit olmayanlar ve çocuk tacizcileri kullanıyor.
Her ülkede aynı yaş sınırlaması yok. Bu yüzden ülkeye, ülkeye ait bir program çıkartılmadığı için her zaman içeriğinin ne olduğu ya da neler olabileceği konusunda bilgi verilmeyebiliyor. on yedi artı on sekiz artıyı gördüğünüzde orada cinsel ya da argo ya da şiddeti görmeniz çok olası.
Çocukları korumak için en büyük sorumluluk ailelere düşüyor. Çünkü uygulamanın kaldırılması için üreten ve sunan mağazayla iletişime geçmek gerek.